Kur'an-ı Kerim'de Yahudiler hakkında pek çok ayet var. En büyük haber kitabı Kur'an'dır. Kelam-ı ezeli. Ezelden ebede kadar her şey Cenab-ı Allah'ın nazarı şuhudundadır. Kur'an'ın hükmiyeti ve Peygamberimizin Kur'an'a mebni söylemiş olduğu hadisler yere düşer mi? Bütün İslam alemi, bütün ehli hakikat demiş ki, teklif ve imtihandan dolayı küfür devam eder. Dünyada imanla küfürün mücadelesi var. Ama zulüm, zulüm devam etmez. Niye? Çünkü zulüm fıtrata muhalefettir. Üstad Hazretleri bir tabir kullanıyor. Diyor ki, fıtrat yalan söylemez. Bu bir kanun. İnsanın fıtratı yalan söylemez. Bu kanun, bu kanun her şeye şumulü var. Bakın mesela bir ördek yavrusu yumurtayı kırdı. Bakıyorsun bir şey arıyor, suyu arıyor. Fıtrat yalan söylemez. Yok olan şey aranmaz. Ne ki aranıyorsa o nedir? Vardır bak. Ördek suyu, ördek yavrusu suyu arıyor. Sonra suyu görünce sanki yüz senelik su şampiyonu gibi göğsüne koyuyor. Saatlerce fıtri. Suyun üzerinde yürürken yoruluyor mu? Yorulmuyor. Ama sen dirayetli bir şey dahi olsan, sporcu da olsan, yüzgeç dahi olsan, iki saat sonra kolların ne yapar? Düşer bak. Fıtratın şehadeti. Fıtrata ihanet de cinayete azimedir. Komünizm niye yıkıldı? Oradan başlayıp Yahudilere gelelim. Komünizm niye yıkıldı? Komünizmin yıkılmasının sebebi fıtrata muhalefet. Ne demek? İnsanın hayatında mülkiyet esastır. Mülkiyeti kapatamaz. İnsan fıtratı tahakkümü kabul etmez. Allah rahmet eylesin Turgut Özal. Devlet planlamada çalışırken o zaman Rusya'nın en böyle dehşetli zamanı. Komünizmin böyle propaganda yaptığı bir dönem. O devlet planlamada çalışırken arkadaşlar da çay sohbetinde demiş ki Rusya yıkılacak. E, Bediüzzaman Hazretleri de değil mi? O yıkılmadan çok daha önce Risale-i Nur'un yıkılacağının haberini vermişti. Külliyatta var. Demişler ki ya her dava bir şey ister, ispat ister. Ne demek? Niye komünizm? Nasıl yıkılacak? Çünkü komünizm fıtrata muhaliftir. İspat et. Demiş gayet kolay. Kaldır demiş elini, yumruğunu sık ve havada tut. Tut bakalım. Ne kadar tutarsın? İnat sahibiysen iki saat, üç saat, sabaha kadar. Bir hafta tut. Tutamazsın. Çünkü bu fıtri değil. Ama elini bıraktın, bak bu fıtri. Fıtrata muhalefetin cezası peşindir. Komünizm bin dokuz yüz on yedide Rusya'da komünizm kuruldu. Peki ne zaman yıkıldı? Zulüm üzerine kurulmuş devletlerin, fıtrata muhalefet eden ideolojilerin ömrü beşerin ömrü kadardır. bin dokuz yüz doksan biri çıkarttığım zaman kaç kalıyor?
yetmiş dört.
yetmiş dört sene. Bak komünizm yetmiş dört sene sonra yıkıldı. İsrail ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz kırk sekiz. Dünya ortalamasına göre insanların ömrü yetmiş dört sene, yetmiş beş senedir. bin dokuz yüz kırk sekizin üzerine yetmiş beşi koy.
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç. beş de üzerine koy. iki bin
yirmi yedi sekiz.
yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz. He? Koymayalım.
Koymayalım da bir an evvel gitsin diyor.
Koymayalım. Koymayalım hadi. Bir temkin payı.
Tamam.
<laughs> Koymayalım hadi. Allah senin sözünü tahakkuk ettirsin.
Amin. Amin inşallah.
O mana tecelli etsin inşallah.
Amin.
Demek ki bak, vakitleri gelmiş. Gelmiş. Fıtrı olmayan şeyi fıtrat kabul etmez. Komünizm yetmiş dört sene yaşadı. Bu zalimlerin de ömrü yetmiş beş sene. yetmiş altıya gider mi gitmez mi Allah bilir. Gidecekler ve yıkılacaklar. Dünya da bu musibetten kurtulacak.
İnşallah.
Bütün dünyada kadın fitnesinin, ihanetinin altında Yahudi parmağı vardır. Sinemadan tut, her türlü menfi cereyanları paketleyen, tanzim eden, finanse eden ve beşerin fıtratını bozmaya çalışan en habis şeytani kavim Yahudilerdir. Sinemaya bakın, şöhretlere bakın. O şöhretlerin kısmı ekserisi nedir? Yahudidir yani. Onlar fıtratı bozmak için kadını alet olarak kullanmışlar, kullanıyorlar ve kullanacaklar. Onların fitne fesadının birinci cephesi bu. Bu da ikincisi bak. Şimdi bütün dünyada faiz lobisi var. Faiz lobisini de kuran, tanzim eden, tertip eden, bütün dünyayı finansal manada avucun içine alan kimdir? Kimdir? Yine Yahudilerdir. Hükümetleri yıkan, devletleri deviren, bak, ihtilal çıkartan, ekonomideki bütün dengeleri bozan sahiplerin altında birinci sebep faiz lobisi. Dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde merkez bankalarının sahipleri de Yahudilerdir. Türkiye'deki Merkez Bankası da dahil. Bütün böyle dünyayı faiz lobisi ne yapmış? Avucun içerisine almış. Bu da ikincisi. Dünyada nerede fitne, fesat varsa dibini eş, altından Siyonistler çıkar. Bütün dünyada. Bakara suresi doksan altı, doksan altıncı ayet. Sen onları, Cenab-ı Hak Peygamberimize buyuruyor. Sen onları hayata karşı insanların en hırslısı bulursun. Bak Kur'an'ın tabiri. Yani dünya hırsı itibariyle bütün beşer aleminde dünyaya en fazla tapan hırs sahibi millet kim?
Yahudiler var. Kur'an'ın ayeti. Sure-i Bakara doksan altıncı ayet. Ondan sonraki ayet, onların çoğunun günahı, çoğunun diyor. Tabi Beni İsrail peygamberlerin birçoğu nereden gelmiş? Beni İsrail'den gelmiş. O İslamiyet'in, Tevrat'ın hak olduğu zamanlarda çok abid insanlar da yetişmiş. Ama burada ayette ne diyor? Onların çoğunun günaha, zulme ve haram yemeye koştuklarını görürsün. Ne kötü şeydir yaptıkları. Sure-i Maide altmış ikinci ayet. Demek günahta, zulüm ve haramda en öndeler.
Hırsı dünyada.
Hırsı dünyada Yahudiler en önde. Sure-i Maide'de altmış dördüncü ayet. Kur'an ne kadar açık ifade etmiş yani. Bakın ne diyor? Onlar yeryüzünde hep bozgunculuğa koşarlar. Onlar yeryüzünde hep diyor, hep bozgunculuğa koşarlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Sure-i Maide altmış dördüncü ayet. Ondan sonraki ayet çok cali bir dikkat. İsrail oğullarına Tevrat'ta şöyle bildirildi. Ayet. İsra suresi dördüncü ayet. Siz yeryüzünde iki kere fesat çıkartacaksınız. Birinci fesat İslam alimlerinin ifadelerine göre <clears throat> Babil kralı Bahr-ı Nasır zamanında fesat çıkartılır. O da vurdu, öldürdü, kesti, nefeslerini kesti, bitirdi. Bu birinci fesat. Peki ikinci fesat ne? Ayetin belaat-ı Kur'aniyenin işaretine mebni istikbalde çıkacak bir fesat. Bugünkü şu anda İsrail'in yapmış olduğu ihanet bu ayete göre Allah alem, hakikatini Allah bilir. Öyle anlaşılıyor ki bunların ikinci fesatı bu anda şu anda Filistin'de yaptıkları ihanettir. Şimdi enteresan, iki kere ayette bak Allah'ın beyanı, iki kere fesat çıkartacaklar. Birinci fesatta Babil Krallığı onların saltanatını yerle bir etti. O geçti. İkinci fesat Allah alem tam zamanı itibariyle bu günlere bakıyor. Şimdi ayette ne diyor bakın. Onlardan birincisinin vadesi geldiğinde bakın kuvvet ve şiddet sahibi olan kullarımızı sizin üzerinize musallat ederiz. Bu ayete inşallah bizim Mehmetçiğimiz masaddak olacak. Allah'ın kuvvetli ve şiddet sahibi kullarını onlara Cenab-ı Hak musallat edecek. Ya bu Allah'ın beyanı. Tirmiz'de bir hadis var. Peygamber buyuruyor ki Araplarla Beni İsrail arasında savaş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Savaşı Müslümanlar kazanmadıkça kıyamet kopmaz. Şimdi bakın vadesi geldiğinde her şeyin neyi var?
Vadesi var.
Zamanı.
Vakti merhum deniliyor ya.
Evet.
Zamanı geldiği zaman kuvvet ve şiddet sahibi olan kullarımızı onların üzerine ayet ne diyor? Musallat edeceğiz. Öyle bir zaman gelecek mi? Küllâtin karib.
Garip.
Her gelecek nedir?
Yakın.
Yakındır. Amerika şimdi bunları kolluyor mu? Kolluyor. Ya bir avuç Müslüman kapatmışlar önlerini. Amerika'dan ne geliyor? Savaş geliyor. Şimdi dünyada, bütün dünya içerisinde zaten ayet-i kerimede de var. Dünyanın en korkak milleti Yahudilerdir. Dünyanın en cimri insanları da Yahudidir. Kur'an-ı Kerim ikaz ediyor. Bak, Müslümanların düşmanı. Asr-ı Saadet'te Mekke döneminde Müslümanların düşmanı kimdi?
Yahudiler.
Ekabir, müşrikler. Kur'an ekabir müşriklerden önce Yahudileri söylüyor. Müslümanın en Müslümanların en birinci düşmanı Yahudilerdir. Sonra Mekke müşrikleri. Bak Mekke müşrikleri kötülükte, ihanette bunların gerisine düştü. Bütün Müslümanların kıyamete kadar en büyük düşmanı ne? Yahudiler. Ha. İşte kim onların arkasında olursa olsun kaderin tanzimindeki azim hikmet istikbalde Allah'ın izniyle tahakkuk edecek.
Tahakkuk edecek.
Sure-i Bakara'da seksen sekizinci ayet. Küfür ve isyanları nedeniyle Allah onlara lanet etmiştir. Bakın ya, bu nasıl bir hükmiyet ya. Lanetlenmiş bir kavim. Allah'ın laneti. Bir kavmin üzerine Allah'ın laneti düşerse o kavim ayağa kalkar mı? Belalarını bulacaklar mı?
İnşallah.
Bulacaklar mı? Sure-i Maide on üçüncü ayet. Sözlerini bozmaları sebebiyle onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Maide altmış dört, Sure-i Maide. Allah'a iftira ettiler Yahudiler, zalimler bak ya. Allah'ın eli kısadır. Haşa Cenab-ı Hakk'ı, yani Allah onların elinden aldı, güya haşa Allah'ı cimrilikle itham ettiler bu zalimler. Allah'ın eli bağlıdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim onlara ne yaptı? Cevap verdi. Yediğimiz içtiğimiz varlık aleminde ortaya çıkan bütün nimetler kimindir? Allah'ındır be. Kim? Yaratan kim? Yaşatan kim? Bütün nimetleri başımıza bağlayan kim? Allah'ın sahavet ve cömertlerine, cömertliğine, ya rahmet ve inayetin tecellisine karşı mübareze ettiler bu zalimler. Maide altmış dört. Ali İmran Suresi yüz on ikinci ayet. Kendilerine zillet damgası vurulmuştur. Meskenet ve zillet. Allah'ın hışmına uğramış bir kavimdir. Bunlar belalarını bulacaklar mı? Bulacaklar. De bak, bakın demek ki insaniyet ne olmuş? Tamamen tefessüh etmiş. Birçok tabi Batı dünyasında da aklı selim sahibi olan meseleleri izleyenler var. Bu hadisatın dehşeti birçok insanların belki istikbalde intibahına vesile olacak yani.
İnşallah.
Ha inşallah. Ya bu kadar da olmaz. Bu zulüm devam eder mi? Etmeyecek yani. Birçok insan bu vesileyle İslamiyet'e teveccüh edecekler, İslamiyet'i araştıracaklar.
İnşallah.
Bir de bu tabii kader noktasından bizim rehavetimiz, tembelliğimiz, lakaytlığımızın da bu meselede bir payı var mı? Var. Var. İslam dünyası bak daha bir araya gelemediler ya. Tedbir düşündükleri yok. Ama ayette var ya, Allah güçlü ve kuvvetli, dirayetli kullarını onlara istikbalde musallat edecek.
Gönder.
O günler yakındır.
İnşallah.
Eceli fıtrisini, ömrü tabisini tamamlamış. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi sekize gitmeden ila cehennemin zümara Anadolu tabiriyle hır diye cehennemin ortasına düşecekler. Mazlumun ahı arşa yükselir. Çocuklar, masumlar, hastalar. Dünyada izliyor. Ha. Ama birçok hamiyetin de tahrikine vesile olacak.
İnşallah.
İnşallah bu meseleler, inşallah Allah Ayasofya'nın kapısını açtı.
İnşallah.
Elhamdülillah. Bu Filistin meselesi de inşallah İttihat-ı İslam'ın kapısını açacak. Allah'ın avn inayetiyle Mescid-i Aksa ile inşallah biz mehtaranla oraya gideceğiz.
Mescid-i Aksa'dan. Ha? İnşallah.
Ölmezsek ya bu cemaatin hepsi belki yaşlar görsün inşallah.
Görsün inşallah.
Hepimiz görelim inşallah.
İnşallah.
Oraya gidelim mehtaranla efendim Allah'ın izniyle dinin izzet ve celadetini, hamiyet-i diniyenin feveranını orada yaşayalım. Ve bakın bugün beşer aleminin kurtuluşunun tek reçetesi var. İslamiyet. Başka yok. İdeolojidir, refahtır, maddedir, şu bu, hayır, hayır, hayır bak. Peygamberimiz Aleyhisselam bin dört yüz sene önce bak İslamiyet savaş hukukunun standartlarını çekmiş, çizmiş ya.
Çizmiş.
Bakın ya. Peygamberimiz buyuruyor ki savaşa girdiğin zaman evet çocukları öldüremezsin. Bunlar bak bebek katili bu alçaklar. Çocukları öldüremezsin. Münzevileri öldüremezsin. Adam havrada veya kilisede inziva içerisinde ibadetle meşguldür. Onu da öldüremezsin. İhtiyarları öldüremezsin. Sivil halkı öldüremezsin.
Durduramaz. Mabetler yıkamaz.
Ağaç, muhabbetleri şey demezsin, yıkamazsın.
Yıkamaz.
Ağaçları kesemezsin, hayvanları öldüremezsin. Eman diyen, elini kaldıranlara vuramazsın. Bak İslamiyet'in bin dört yüz sene önce getirdiği ölçülere bakın ya. Bak. İşte bütün dünya böyle bir adalete muhtaç mı?
Evet.
Bunu kim verecek? Bu hain, adi, alçak Batı mı? Hayır.
Yani dünyaya adaleti, dünyaya insaniyeti, dünyaya hakperestliği, dünyaya ahlak ve itidalın güzelliğini de elhamdülillah Müslümanlar ne yapacaklar?
İnşallah.
İnşallah. Yaşayacaklar ve yaşatacaklar.